Merhaba sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum abone olan arkadaşlarıma. Hayatınızda da inşallah e, bu güzel enerjiler size de fazla fazla tezahür etsin arkadaşlarım. E, bakalım Kasım ayında sistemin size mesajı nedir? E, neler olacak? Duymanız gereken şeyler nelerdir? Baskın enerjiniz iş mi? Aşk mı? Hepsine bir bakacağız arkadaşlar. Yükseleniniz ve ay burcunuzu biliyorsanız onu da dinlemeniz. Hatta partnerinizin ya da aklınızdaki kişinin burcunu biliyorsanız onu da dinlemeniz de size mesajlar verecektir arkadaşlar. Çünkü hepsi birbiriyle uyumlu gidiyor. Hayatta tesadüf diye bir şey yoktur. Bilmiyorum, bunun farkında mısınız? Evet sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Çekecektim ama sanki bir kararsızlık mı yaşıyorsunuz? Sistemin size mesajı nedir? Kasım ayında duymanız gerekenler neler? Hangi enerjiler baskın olacak? Oo, süper çıktı arkadaşlar. Gerçekten harika çıktı. Ee, ilk başta kupa onlusu kartıyla aile hayatında mutluluk, güzel vakit geçirme, e, mutluluk, neşe, huzurun, zaferlerin, sevincin geleceği çok pozitif bir karttır arkadaşlar. Kendi ailenizde güzel vakit geçireceğiniz bir Kasım ayı olacağı gibi. E, artık evliliğe atılan adımlar, e, ilişkiniz nasıl bilmiyorum. İlişkisi olmayanlar için evliliğe yönelik ciddi bir ilişki başlangıcı, ilişki olanlar için söz, nişan, düğün e, ya da bir evlilik teklifi ya da partnerle artık evliliği konuşma e, enerjileri hakim olacak sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. İkinci kartımız Savaş Arabası kartıyla e, bir şeylerin net olarak kararının verildiği, verileceği bir ay olacak arkadaşlar. Artık kafanızda çok fazla soru işareti varsa, iki şey arasında kaldıysanız e, ya da çok durağan enerjilerdeyseniz, e, işte ben çalışacağım ama ya şimdi nereden iş bulacağım? İşte istediğim işi de vermezler ki, şu da var, işte e, şöyle olması lazım, benim çalışacağım yer böyle olması lazım e, gibi kafanızda böyle gerçekten soru işaretleri varsa bununla alakalı karar verip yola çıkacağınız ve bu işi de yakalayacağınızı söyleyebilirim arkadaşlar. Eğer kariyer anlamındaysa da yine e, şu anda işte bir sürü sorumluluğum var, nasıl kariyerime odaklanayım gibi düşünüyorsanız e, kariyerinize odaklanacağınızı ve bunun da başarı getireceğini size söyleyebilirim sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Aşk olarak da Baktığımızda zaten kupa onlusu yanında verdi. Ee, araba kartıyla da artık ikinizin birden bir karar verip, evlenmeye karar verip mücadele edeceğinizi, ikiniz böyle o aynı işte bakın arabada, ee, yani o arabayı çekeceğinizi, o yükü birlikte çekeceğinizi, elinizi taşın altına ikinizin de koyacağını ve gerçekten hızlı hızlı ilerlemeler olacağını söyleyebilirim sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. <clears throat> Evet, geldik İmparator kartına. Bu İmparator kartı beni dinleyen Başak Burcu bayan arkadaşlarımın imparator enerjisinde olacağı gibi hayatlarında böyle bir imparator da gelebilir ya da şu anda bulun birlikte oldukları kişi imparator enerjisinde olabilir arkadaşlar. Yani imparator ne demek? Öncelikle onu size söyleyeyim. Ee, imparator kartı yani bir padişah gibi düşünün. E, işte o hüküm verici, e, ateş enerjisinde kararlı, net, gerçekten adil olan, e, gücü çok olan, çok fazla güçlü olan, eli kolu uzun olan ama bu gücünü de iyiye kullanmaktan yana olan bir enerjidir arkadaşlar. Gerçekleştirme gücü olan, otoriter, e, hükmeden, e, hakimiyet kuran lider e, ve başarılı, istikrarlı en tepedeki kişidir arkadaşlar. Siz bu tür enerjilere de gelebilirsiniz sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Ya da karşınızdaki insanın ben daha çok geleceğini düşünüyorum bu tür enerjiye. E, çünkü burada bir kupa onlusu zaten bir aşk vermişti. E, böyle bir kişiyle eğer hayatınızda kimse yoksa böyle bir kişiyle karşılaşacağınızı net olarak söyleyebilirim. Tabii ki ben bilmem, Rabbim bilir. Ee, bana kartlar ne diyorsa ben burada kanalım. Ee, onlar söyletiyorlar. Ben de size söylüyorum. Yoksa bu kartların e, bin tane anlamları var. Size çok farklı anlamlarını da söyleyebilirim. Ama yani net anlamlarını söylüyorum. İlk anlamları siz içinden almanız gerekeni alın. Yine bu kollektif bir açılım. Bireysel danışmanlık için benden rehberlik alabilirsiniz arkadaşlar. E, hayatınızda böyle bir imparator enerjisi geleceğini ya da partneriniz varsa işte o artık düşük enerjilerden net kararlı enerjilere geçeceğini, hayır ben artık evlilik istiyorum e, diyeceğini e, Ve gerçekten adil ve e, size hakkınızı verecek olarak e, çıktı arkadaşlar. Yani daha önceden hakkınızı vermiyorsa, sizi görmezden geliyorsa e, ya da daha toy enerjilerdeyse, daha düşük, yani bu ne demek? Toy enerji. E, işte daha prens enerjisinde, şövalye enerjisindeyse, e, daha çocuksuysa, yani şimdi kişi e, yaşı kırk, elli, altmış, yetmiş de olabilir ama enerjisi, aşk enerjisi düşüktür. Tam net kararını verememiştir, hangi yöne gideceğini bilememiştir. Enerjisel okuyoruz ya. İşte burada İmparator enerjisinde tamamıyla net kararını vermiş ve o yola sizinle birlikte çık, çıkan Kasım ayında bu arabayı birlikte süreceğiniz e, aşk anlamında güzel enerjiler mevcut sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Yani biraz duraksayarak anlattım. Niyeyse sizde herhalde biraz Başak Burçları biraz pimpiriklidir. Size biraz pimpirik mi yapacaksınız acaba? Yani bu kadar net enerjilerde bile evet pimpirik belki de yapabilirsiniz. Aklıma şu geldi arkadaşlar şimdi. Belki de evli olan Başak Burcu arkadaşlarım varsa işte artık o mutlu evliliği, evlilikteki bütünlüğü, mutluluğu, huzuru Kasım ayında yakalayacaklarını, çocuklar da var burada. Çocukları olan arkadaşlarım varsa ya da olmasa da fark etmez. Ee, birlikte işte o e, birlikte bu evlilik için, bu mutlu, huzurlu yuvaları için e, birlikte hareket edeceklerini, belki de eskiden bu uyumları yoktu. E, fikir çatışmaları yaşıyorlardı belki. İşte artık bu e, birlikte uyum içerisinde yaşayacaklarını, ikisinin de belki bir e, ev almak için, belki bir araba almak için, e, belki işte borçları ödemek için, finansal anlamda da bu kart aynı şeyi söyler. İkisinin birlikte hareket edeceğini, yani siz ve eşinizin birlikte hareket edeceğinizi e, ve eşinizin gerçekten bir imparator enerjisinde net, kararlı, e, adil olarak seçimler yapacağını, e, yani size liderlik yapacak arkadaşlar, imparatorluk yapacak. E, ve gerçekten güzel olarak yapacak. Yani bu kötü anlamda değil, hani niye benim hayatıma müdahale ediyor ya da niye evliliğimizi o yönetiyor gibi düşünmeyin sakın. Gerçekten herkesin hayrına olan, e, mesela padişah ne yapar? Bir karar verir ama o kararı yüz kişiyi de yüz kişiyi de düşünür o kararı verirken, hem de yüz yıl sonrasını da düşünür, değil mi? E, o onun gibi bir enerji düşünün arkadaşlar. Burayı anlattım, yeter.
Evet, enerji kartlarından Strateji, Güneş ve Sevgi Meleği kartı geldi sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Siz hayatınızda e, bir strateji yapacak olabilirsiniz. İşte ya da aşk hayatınızla alakalı. Belki de yapmıyorsanız bu kart size yapmanız gerektiğini söyler. E, niye söyler? Çünkü merkezde güneş kartı çıktı arkadaşlar. Güneş kartı şu an aklınızda her ne varsa, ne olacak diyorsanız, işe girecek miyim? Evlenecek miyim? E, mutlu bir ailem olacak mı? Ev alacak mıyım? Araba alacak mıyım? Bir kere güneş kartı evettir. İlk anlamı evettir. Kafanızdaki her ne varsa pozitif bir şekilde mutlulukla, samimiyetle, e, zaferle, başarıyla size e, evet der. Ondan sonra arkadaşlar güneş kartı e, tarotun en pozitif kartıdır. En e, gerçekleştirme ihtimali yüksek, yani yüzde bir milyon gibi bir şey kesin olacak der. Tabii ki ben bilmem, Rabbim bilir. Ben sadece kartın anlamlarını söylüyorum. Ee, pozitif olarak en yüksek enerjili karttır. <coughs> Ve bu kart da e, şu an ilk defa baktığım burçlar arasından size geldi sevgili Başak Burçları. Hayatınızın her alanında aklınızda takılan her ne sorun varsa bir kere bunun başarı, zaferle sonuçlanacağını ve masum enerjilerle gerçekten bir çocuk çocuk masumluğunda güzel sevgi enerjisiyle e, ilerleyeceğini, başarı ve zaferle sonuçlanacağını bize söyler arkadaşlar. Hayatınızda güneşin doğacağını haber verir. Sevgi meleği kartıyla e, gerçekten siz bir sevgi meleği olabilirsiniz. <coughs> İşte karşınızdaki imparator e, bu liderliği size yaparken e, birlikte evlilik ya da aşk hayatınızda siz de ona sevginizi sunarak, sevgiyi vererek, kalp çakranızı şifalandırarak, koşulsuz sevgi enerjisine geçerek e, işte o e, kararlı enerjisiyle siz de sevgi enerjinizle bu uyumu yakalayacağınızı söyleyebilirim sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Yani çok takıldım. Aslında burada gerçekten çok akan güzel bir enerji var. Ama niyeyse çok takıldım. Ee, burada ben karşı tarafın değil, sizde olan bir enerji olduğunu hissediyorum şu anda. Ee, çünkü Başak Burçları biraz önce söyledim, biraz pimpiriklidir. Bu kadar güzel giden enerjilere göre bile E, akıllarından hemen olumsuz negatif bir şey geçirebilirler. Sakın geçirmeyin arkadaşlar. Yani diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Gerçekten şu merkeze güneş kartının vermesi her şeyin olumluya döneceğini bize anlatır arkadaşlar. Şu an hayatınızda olumsuz giden her ne varsa, olumsuz gördüğünüz her ne varsa, ki öyle bir bunalım, e, depresyon ya da e, kötü enerjiler, negatif enerjiler kesinlikle görmedim. Enerjiler bir kere çok güzel. E, bir kere hayatınızda zaten evlilik geliyor. Ya da evliyseniz de mutluluğun en üst noktasına ulaşacağınızı söyleyebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onurlu yol, engin evren ve yaratıcı bir girişim kartları geldi. Ee, belki de bu hayatınızdaki aşk ilişkisine artık onurlu bir şekilde devam edeceğinizi, belki işinizde e, o başarıyı ve zaferi onurlu ve e, başarılı bir şekilde yakalayacağınızı, yani burada bir strateji vardı ya, aslında bu stratejiyle e, ikisi birbirine çok bağlantılı geldi gerçekten de. Belki de size strateji yapacak olan insanlar olacak ve siz strateji yapmayıp kendi onurlu, gururlu yolunuzda devam edeceğinizi ve başarıyı yakalayacağınızı söylüyor arkadaşlar. Çünkü bu bir niyet kartı, niyetiniz de zaten sizin bu. İlk başta onurlu olmak. Başak Burçları da birazcık gururludur, onurlu bir burçtur. Ee, işte o kendi belki de kişiliğinizi ortaya koyup bu strateji yapanlara bakmayıp kendi yolunuzda ilerleyeceğinizi bize anlatır. Evet, ikinci kart Engin Evren kartı. Ee, burada da evrenin gerçekten uçsuz bucaksız olduğunu e, ve birçok olasılık olduğunu ve sanki sistemden size gelen bir, yani o dünyadan, kainattan gelen, yaradandan gelen bir enerji akışı olduğunu, olacağını, çünkü güneş kartı da aynı şekilde e, bu alanda sanki hayatınızın her alanında şifalanacağınızı, Kasım ayında e, hani ben nasıl bu kadar şifa buldum? Belki işte yıllardır çözülmeyen bir hastalığınız olabilir, şeker, tansiyon e, ya da başka bir hastalık. Bu hastalığın çözülmesi, işte belki yıllardır sürümcemede giden bir aşk, bunun çözümlenmesi, e, belki Yıllardır süren bir dava, çünkü İmparator kartı hakim, avukat, e, savcı öyle enerjileri de anlatır. E, bunun artık çözülmesi, yani hayatınızın e, yıllardır süregelen her ne kısır döngüsü varsa, belki evlenemiyordunuz, onunla alakalı bir partner çıkması ya da partnerle bir türlü evlilik aşamasına geçilmemesi ve şu anda geçilmesi. E, ne varsa hayatınızda, geçmişinizde isteyip de olmayan, şu anda kainatın sanki size desteklediğini, sistemin sizi desteklediğini ve size güzel enerjilerle e, yolunuzu açtığınızı görebiliyorum arkadaşlar. Burada da sizin biraz yaratıcılığınızı konuşturacağınızı, yaratıcı bir girişim kartıyla, belki resim, müzik, sanat, e, daktilo, belki yazarlık, e, bunları da Kasım ayında yapacağınızı, belki kitap yazma, belki yeni bir işe atılma, belki de karşı tarafın, eşinizin, partnerinizin böyle bir işlerde çalışması, para kazanması e, olabilir. Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, siz artık kendinize göre alın. Umarım sistemden sizin için almanız gereken mesajı almışsınızdır. Bireysel açılım için Evrimce Instagram hesabımdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın.